Şimdi ben melon uçağını yaptım bildiğiniz gibi. Bakın böyle oldu. Bakın. Ben bir şey fark ettim. Buna basıyorsunuz ya. Gemi uçuyor bak. Aslında gemi uçmuyor. Şu an şey oldu birazcık. Aslında uçmuyor arkadaşlar. Bakın gidiyor böyle, sonra yeniden iniyor. Ama içinde melon olduğu zaman iniyor. Bak böyle iniyor. İçinde melon olduğu zaman böyle iniyor arkadaşlar. İçinde melon olduğu zaman böyle iniyor. Melon olduğu zaman böyle iniyor. Bu yüzden yani bakın ben bunu test ettim. 3 tane böyle normal melon koydunuz. Bunların hiçbiri de disable'lı olmayacak. Bunları alıyorsunuz arkadaşlar. 50 50 yapıyorsunuz. Bakın ikisini de ondan çıkartıp 50 yapıyorsunuz. Çünkü bunları 50 yapıyorsunuz. Bakın şimdi ne olacak? Uçuyor. Bakın. Uçuyor ama bu tarafa doğru uçuyor. Çünkü ağırlık o tarafa doğru. Ağırlık o tarafa doğru olduğu için bakın şimdi ne güzel uçuyor işte. Bakın hem o tarafa gidiyorsunuz hem de uçuyorsunuz. Bakın tam daha güzel oldu. Ve ben uçağı da böyle yapıyorum. Ne oluyor lan? Bir an komiklik yapacaktım ama yapmayalım. Ciddi bir konu bu. Ciddi konu, şüpheli. Camı açınca müdürün sandığı olay. Hayat gülünce çok güzel. Kapkara bulutları keder etmeli. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm.